Şurada bir şeyim vardı da onu da görmem lazım. Şimdi bak mesela bizi ilgilendiren birinci ve ikinci fıkra kapsamında bilgi ve belgelerin radyo, televizyon, internet, sosyal medya, gazete, dergi, kitap ve diğer medya araçlarıyla her türlü yazılı, görsel, işitsel ve elektronik kitle iletişim araçları vasıtasıyla yayınlanması, yayılması veya açıklanması halinde süreli veya süresiz yayın sahibi, içerik sağlayıcı, eser sahibi, muhabir, yazar, sorumlu müdür, yayıncı ve basımcı ile yayanlar hakkında 3 yıldan 12 yıla kadar hapis cezası. Bu ne biliyor musun? MİT'in yaptığı bir iş ya da MİT'ten bir belge geldi. MİT'ten bir şey sızdı ya da biri geldi itirafta bulundu.
Ya hatırla 1987'nin Eylül, Ekim'i, Kasım'ı.
Evet.
Birinci MİT raporu.
MİT raporu sızdı.
Geldi.
Bunları yaptığın zaman 10 yıla kadar hapis. 3 yıldan 12 yıla kadar.
Onu açıkladım diye.
Pardon, 12 yıla kadar. Evet.
Halbuki o raporda neler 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 vardı.
Yani şimdi bak şeylere bakalım.
Onlar gizli mi kalsın yani?
Yani herkes onu tabii çok bildiği için söyleyeceğim. Hani Amerikan filmlerinde bu ajan şeyleri vardı. Böyle filmin sonunda adam bütün o yaşadıklarını o CIA, MIA olaylarında bir dosyaya koyar. Böyle bir kapıdan girer. Sahne şöyle biraz geriler mesela Washington Post yazıyor. Yani oraya girdi mi tamam senin artık ipin çekildi.
İş bitti.
Böyle bir şeyi yapamayacaksın. Yani ben diyeceğim ki kardeşim MİT'in ajan diye koyduğu adamlar gittiler falanca yerde Molotov kokteyliyle saldırıda bulundular. Sırf örgütü eyleme provoke etmek için. Ve orada benim bir genç kızım yanarak öldü. Aha işte belgesi. Bunu yayınladığın zaman 10 yıl hapis.
Ya da gittiler işte Suriye'de bilmem ne yaptılar.
Çünkü bunu yasal hale getiriyor.
Ya da Atina.
Ha, Şam'da mesela şimdi şöyle bir şey. Şam'da bomba patlattın. Onu yazdılar ya.
Hı hı.
Yani onu ciddi yazdılar. Yani Şam bombasını Türkiye patlattı diye.
Hı hı. Hatırlıyorum, hatırlıyorum.
Hatta bir yazar hangisiydi o işte bu Abdülkadir Selvi falan galiba.
Hı hı.
Onlardan biri yani bu başbakana çok yakın. Hani Rusya'ya iniyor.
Evet.
Hatta 45 dakikada uçakta bekliyor ki patlama haberi gelsin diye. Bu kadar açık yazdılar. Şimdi mesela böyle bir operasyon yapıyorsun. Efendim Türkiye'nin güvenliği için patlattım. Bunu dünyaya nasıl anlatacaksın? Ya Amerika patlatmıyor mu? Patlatıyor. Ama bunu böyle bağıra bağıra patlatmıyor. İşte sen bunu yaptığın zaman açıklarsan bu suç. Hani bu kabahat şey.
Bunun Türkçesi gazeteciliğin ölümü.
Ha bu da ha gazete hayır çok sıkıntıya sokuyor seni. Yani sen farkında olmadan da mesela bir adam geldi hiç MİT falan demedi. Bir yolsuzluk şeyi verdi.
Evet.
Yani dinlenmiş bir şey çıkmış belgeler var falan yayınladın. Abi diyorlar ki bu bizim MİT'in raporları.
10 yıl. Peki abi bu okuduğun taslak iki kelimeyle bana ne dersin?
Ben bilmiyorum. Ha bu iş Türkiye'de bir
İki kelime. Reklama gideceğiz.
Otoriter, hatta diktatöryel bir yeni rejim.
Peki ben iki kelimeyle söyleyeceğim ve senden izin isteyeceğim.
Estağfurullah.
Düşman hukuku, ama bir düşman olarak gördüğümden değil, bu hukuka 1985'te giren bir kavram, evrensel hukuka. İzin verirsen reklamlardan sonra bir 5-10 dakika düşman hukuku nedir? Bunu neden düşman hukuku olarak değerlendirebiliriz?
Tamam, bir de bir madde 11'i var. O da çok önemli. Biz hepimizi, vatandaşı ilgilendiren.
Hı hı.
Yani sıradan sokaktaki vatandaşı bile ilgilendiren 11.
Reklamlardan sonra o zaman tamam, ona da girelim.
madde. Onu da unutmayalım.
Peki reklamlardan sonra 11. madde ve düşman hukukuyla devam.